İlerlemecilik, yeniden yapılandırmacılık, daimicilik kuramlarından hangileri öğrenci merkezli bir eğitim anlayışını savunur? Arkadaşlar, bu soruyu doğru cevaplamak için bu üç felsefeyi iki ana kampa ayırmamız gerekiyor: Geleneksel ve çağdaş. Bir yanda daimicilik gibi geleneksel felsefeler var. Onlar der ki, merkezde öğretmen ve onun aktaracağı evrensel, değişmez bilgiler vardır. Bu kampta öğrenci bilgiyi pasif bir şekilde alan kişidir. Diğer yanda ise ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık gibi çağdaş felsefeler var. Onlar da der ki, hayır, merkezde öğrencinin kendisi, ilgileri ve ihtiyaçları olmalı. Öğretmen sadece bir rehberdir. Bu kampta ise öğrenci bilgiyi aktif olarak yapılandıran kişidir. Şimdi soruya tekrar bakalım. Hangileri öğrenci merkezi diyor? Az önce anlattığımız gibi ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık çağdaş kampta yer alıyor, yani öğrenciyi merkeze alıyor. Daimicilik ise geleneksel kampta, yani öğretmeni merkeze alıyor. Öyleyse üç numarayı eliyoruz. Bu durumda elimizde bir ve iki kalıyor. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. İşte bu felsefelerin temel mantığını anladığınızda soruların ne kadar kolaylaştığını görüyorsunuz. Bu ayrımları daha da pekiştirmek için Data Yayınları'nın Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi kitabındaki felsefe bölümüne mutlaka bakın.